iki bin yirmi beşte asgari ücret, saat başına on üç virgül seksen altı Euro'dan on dört virgül sıfır altı Euro'ya çıkacak. Bu artış, yirmi bir yaş ve üzerindeki tüm çalışanlar için geçerli olacak. Ayrıca A O V, V A O, V I A ve diğer sosyal yardımlar da bu artışa paralel olarak yükseliyor. Gelir vergisi, iki dilimden üç dilime çıkarılacak. İlk dilim için vergi oranı düşerken, üst gelir diliminde vergi artışı gerçekleşecek. Ayrıca, vergi indirimi sınırları da değişiyor. Çocuklar için vergi muafiyeti sınırı altı bin yedi yüz on üç euroya yükselirken, diğer hediyelerde bu sınır iki bin altı yüz doksan euro olacak. Şans oyunları vergisi ise yüzde otuz virgül beşten yüzde otuz dört virgül ikiye çıkacak. Sağlık sigortası primi, ortalama on bir euro artarak aylık yüz elli sekiz euroya çıkacak. Çocuk bakım desteği, yıllık kırk yedi bin dört yüz dört euroya kadar kazanan aileler için yüzde doksan altı oranında artacak. Ayrıca, ciddi hastalıklar için rehabilitasyon masrafları daha sık karşılanacak ve yaşlılar için özel bakım bütçeleri uygulamaya girecek. Sosyal konutlarda kira artışı, bir Temmuz iki bin yirmi beşten itibaren yüzde beş ile sınırlı olacak.